Kronolojik olarak baktığımda hayatıma, benim hayatımda mesela bir kırılma noktası, ben hiç farkında olmadan aslında, eee, ilk böyle, eee, spora, kursa gönderilme, eee, zamanımmış. Kimse bana bir şey sormadı. Beni basketbola gönderdiler. Basketbolda bir yerlere geldim, işte iki tane farklı takımda oynadım, uluslararası turnuvalara katıldık falan filan. Ama, eee, sonradan yelkenle tanıştım, eee, ve o zaman dedim ki keşke bunu daha önceden bana anlatan, gösteren biri olsaymış. Ailemde hiç böyle biri yoktu. Eee, ve sonrasında ne yapmaya çalıştım kendimce? Eee, burada adımlar atmaya çalıştım. Geç de olsa hayatıma dahil ettim ve, eee, kendi başıma, kendi becerimle, yöntemlerimle hayatımda belli şeyleri kendimce başarmaya çalıştım diyeyim. Eee, bu, eee, olumlu keşkelerimden biri. Keşke daha önce başlasaydım, ka-, keşke bu yönde beni yönlendiren biri olsaydı dediğim bir konu. İkincisi, e, kitap konusu. Yani benim kitaplarla aramın iyileşmesi biraz zaman aldı. Lisede de, e, üniversitede de, yani özellikle lisede bizde sınav konusuydu kitaplar. Yani kitap okurdun, sınavda çıkardı, kitap okurdun, sınavda çıkardı. E, o tarafta bir soğukluk yaşadığımı hissediyorum kitapla aramda. E, sonrasında üniversitede biraz daha merak, yani merak ettiğim böyle kitabı alıyordum. Mesela ben Ankara'da okurken Bilkent'te bir çok güzel bir Remzi Kitabevimiz vardı. Çekiyordum istediğim başlığı, tak tak bakıyordum. E, kütüphanemiz çok iyiydi. Merak konularımı daha erken keşfedebilmek isterdim. O benim hayatımda çok farklı yönlere gitmeme neden olurdu ama artık bu konuda yapabilecek bir şey yok. Sonradan attığım adımlarla bunu ortaya koymaya çalışıyorum. Bir de hala baş edemediğim, baş etmekte zorlandığım bir keşkem var. Tüm samimiyetimle söyleyeyim. Hayır deme konusu. E, hayır demekte zorlanan biriyim. Bunun bazen zamansal, bazen de duygusal yüklerini üzerinde taşıdığımı itiraf etmem lazım. Her geçen sene bu tarafta somut adımlar atarak biraz daha, e, o tarafı dengeleyecek, e, şeyler yapmaya çalışıyorum ama bazen biri geliyor mesela, bir şey tartışıyoruz, çok net bir şekilde ve hiç kırmadan hayır diyor. Diyorum ki ne güzel bir meziyet, keşke onun gibi olabilsem ve bu kadar net bunu paylaşabilsem diyorum.